Bismillahirrahmanirrahim. Efendimizin Ramazan'la ilgili verdiği müjdelere devam ediyoruz. Evet, buyurdular ki bu ayda Allah'a yaklaşmak için yapılan bir iyiliğe Cenab-ı Hak Ramazan dışında eda edilen bir farzın mükafatını verir. Ramazan ayında eda edilen farzlar ise Ramazan dışında eda edilen farzların yetmiş misliyle kat kat kullarına sunulur. Evet, meyvelere bakın. Bir yıl kulluk bilinci içinde Ramazan'a erişen müminlere Cenab-ı Hakk'ın lütfettiği güzellikler. Tabii burada bazıları aklı evveller mi diyelim, bilgili olmalarına, hoca adı taşımalarına rağmen bayıra yumurtlarcasına, bu da bir halk tabiridir. Yani şimdi tavuğun düz bir yerde yumurtlaması lazım ki yumurta yumurta olsun, şekillensin. Ama bayıra yumurtlarsa yumurta olmaz, akar gider sıvı olarak. İşte bazıları öyle sözler ediyorlar, öyle itirazlarda bulunuyorlar ki aynen yani bayıra yumurtlamaktan öte hiçbir mana ifade etmiyor. Tıpkı tavuğun yumurta olarak bayırda yaptığı şeyi pislemekten öteye bir şey sunmuyorsa bunların itirazları da aynı manaya geliyor. Yani kafaları bulandırıyorlar. Ve diyorlar ki efendim böyle olur mu? Yani bir farza yetmiş farz fazlalığı veyahut farz olmayan, boynunun borcu olmayan yapılan bir güzelliğe bir farz böyle olursa efendim insanlar işte Ramazan'da yaparlar. Diğer on bir ayda nasıl olsa biz yetmiş kat farz sevabı aldık. Nasıl olsa biz nafilelerden güzel e, sevap getiren şeylerden biz farz derecesinde bir netice elde ettik. Terk ederler. Şimdi insanların terk etmesine, kabulüne göre hadislere mana verilmez. Hadisler evvela Efendimizin mübarek ağzından çıktıysa ona bakılır. Sonra o hadisi şerifin manası Kur'an'ın bütünlüğü içinde değerlendirilir ve diğer hadislerde dikkate alarak hem Kur'an'ın bütünlüğünü hem de hadis-i şeriflerin tümünü dikkate alarak Ehliyet sahibi, liyakat sahibi, emin insanların, alimlerin ortaya koyduğu fetvalar, içtihatlar ortaya çıkar. Ama bugün öyle bir karışıklık içindeyiz ki, yani karışıklıktan öte evvela biz toplum olarak şu topraklar üzerinde yaşayan müminler olarak artık çoğunluğu, yani Allah'a kulluk, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme ümmet olmak ve Kur'an'a ve sünnete göre yaşamak, hayatımızı ona göre şekillendirmek zorundayız. Kuluz, kulluk yapmak vazifesiyle mükellefiz anlayışına sahip insanları kaybettik maalesef. Kalanlar da işte böyle bir ayeti alan hüküm vermeye kalkıyor. Bir hadisi eline geçiren ona göre bir netice, sonuç çıkarmaya kalkıyor. Bizim küçüklüğümüzde bu topraklar üzerinde ehl-i sünnet vel cemaat itikadına sahip dört mezhepten bahsedilirdi. İşte Hanefi mezhebi, Şafii mezhebi, Maliki mezhebi, Hanbeli mezhebi. Şimdi artık öyle mezhep imamları, mezhep müçtehitleri diye bir şey yok. Ya eline bir ayeti alan müçtehit kesiliyor, <laughs> bir hadisi eline geçiren müçtehit gibi davranıyor ve ortalığı buluyor ve olan Müslümanlara oluyor, İslam algısına oluyor, olan imanlara ve istikametlere oluyor ve olan İslam'a, ümmete ve gelecek nesillere oluyor. Bu bakımdan Efendimizin bir farz işleyen Ramazan dışı yetmiş farz işlemiş gibidir. Bir iyilik yapan da Ramazan dışında bir farzı eda etmiş gibi mükafat kazanır demek, on bir ayda kulluğu terk edin, farzları ihmal edin, sevap diye bir şeyin peşinde koşmayın, nefsinize göre yaşayın, arzunuza göre, şehvetinize göre hayatınıza yön verin. Ramazan'da da işte Allah sizin bir farzınıza yetmiş farz mükafatı verecektir. Allah sizin Ramazan'da yapacağınız bir iyiliği de bir farz gibi değerlendirecektir demiyor. Efendimiz bütün hadislerinde her zaman, her yerde, her hususta Allah'ın emir ve yasaklarına uymamızı bize tebliğ ediyor ve kendisi de yirmi üç yıllık peygamberlik hayatında her sözünü, her tavrını, her hareketini Allah'ın ayetlerine göre, anlamış ve ona göre ortaya bir örnek uygulama koymuş. Allah-u Zülcelal tarafından da üsvetün hasene olarak değerlendirilmiş. Evet. Rabbim üsve-i haseneye uyanlardan eylesin.